Biz bugün zirveyi Nemrut Dağı'nda göreceğiz. Nemrut Krater Gölü'ne çıkacağız.
üç bini göreceğiz.
Tabii üç bini yani biz görmesek bile iki bin yedi yüz iki bin altı yüze falan çıkacağız. Ama zirvesi üç bin, üç bin iki yüz, üç bin dört yüzdür. Onda da drone'u çıkarırız. Biz gitmesek bile en azından o gitsin bir üç binlere.
Aynen, gitsin bir görelim oraları.
Bir üç bini görsün bakalım.
Aynen. Çünkü günlerden beri biz milyon milyon atıyoruz. Teknolojiyi de aynı zamanda kullanıyoruz. Bu arada çok güzel bir detay var. Sen fark ettin mi bilmiyorum ama arka tarafta geçtiğimiz yolda e, hayvanlar için rehabilitasyon merkezi vardı.
Ha evet evet Silvan Belediyesi'nin.
Silvan Belediyesi çok güzel bir yer yapmış böyle yol kenarında hayvanlar için rehabilitasyon merkezi. Hemen arkasında otlayan hayvanlar da işte koyunudur, keçisidir, ineğidir görebiliyorsun zaten ama ön tarafta da güzel güzel köpüşler vardı.
Nemrut Krater Gölü'nün tam ucundayız. Biraz, birazdan kaldera dediğimiz volkan patlaması esnasında açılan o, o büyük çukurun içine doğru şuradan giriş yapacağız.
Şuradan.
Evet, e, Van Gölü bu büyük volkanik patlama sonucu Bitlis Çayı'nın önünün kesilmesi, lavlar tarafından kesilmesiyle oluşmuş bir göldür sevgili dostlar. E, yani jeoloji önemlidir arkadaşlar. Jeoloji, bu dünyanın anayasasını öğrenmek istiyorsanız jeolojide bunların tüm cevabı jeolojide gizli kısacası. Burası düşünün büyük bir volkanın bacası ve buradan lavların püskürdüğünü hayal edin. Ve sadece burası değil, hemen ötemizde Süphan Dağı var. O da aynı şekilde bir krater, krater, volkan krateri. Dünyadaki en büyük kraterlerden, Türkiye'deki en büyük kraterlerden biridir. E, şu anda aktif değil tabii ki. Bunun devamında Tendürek var, Süphan var, Ağrı Dağı var. Bunlar volkanik dağlar.
Tutmak yasaktır. Uyandıralım. Şu an tüm eşyalarımızı aldık. Bizim gibi buraya gelen insanlar, drone uçuranlar, çekim yapanlar, ailesiyle beraber gelenler. Şöyle hızlıca göstereyim. Kimseyi rahatsız etmeden döndürdük.
Tutuyor mu?
Tutuyor tutuyor. Sıfır sıkıntı yani. Burası güzel bu arada.
Evet.
Kendimize güzel bir yer bulduk.
Obamızı buraya kurabiliriz.
Aynen. Obamızın ismi ne olsun?
Obamızın ismi dur düşüneyim ne olsun.
İnek Obası. Şöyle bırakıyorum seni.
Bu da yönetmen koltuğu. Nuri Bilge Ceylan koltuğu oldu ha burada. <laughs> Vallahi Nuri Bilge Ceylan koltuğu oldu. Şimdi yemek mi yiyoruz? Bir, bir fasıl bir çekim yapalım.
Bir fasıl çekim yapalım, ondan sonra yemeği yeriz ya.
Şimdi
Acelemiz. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Abi şuradaki görüntü görmüş olduğun üzere komple şu anda biz kraterin aslında tam da üzerindeyiz.
<laughs> buraya indireyim diyorum.
Gelsin.
Yola gelsin.
Hop.
Peki.
Muazzam. Ellezizo. Ki maçının güzelliğine bak.
<laughs> Dur.
Orada mısın? Bırakıp gitmiş.
Obsidiyene bak, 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 bak. Obsidyen.
Hı.
Bak sana obsidyen bak. Bu
Üf.
gördün mü camı? Göbekli Tepe'de insanoğlu kullandığı ilk bıçak bu. Görüyor musun? Bu neşterden çok daha keskin ve serttir.
Jilet gibi. Dur. Üf.
Bu da Tendürek'te, Süphan'da obsidyen e, potansiyeli daha yüksektir. Şimdi burada Umut kardeşimle beraber ona bir parça hediye ettim.
Yalnızca bir kırıntıydın içime düştüğünde, vakitsiz anda. Bilmediğim bir neden beni alıp götürdüğünde o yerlere. Keder ve budalalıktan başka yaşamın anlamı var mıydı? Var mıydı? Keder ve budalalıktan başka yaşamın anlamı var mıydı? Var mıydı? Aradığım aşkı bulduysam sendedir. Ya bu benim içimde dolaşan da kimdir?